Erhan, açıyorum. Merhaba, hoş geldiniz kıymetli katılımcılarımız. Sanal fuarımız dolu dizgin devam ediyor. Yeni bir etkinliğimizde Sayın KOSGEB OSTİM Müdürümüz Hasan Şenel Bey ile beraberiz. Sayın Müdürüm merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben de herkesi selamlıyorum.
Bugün teşekkür ederiz. Bugün kendisi bize KOSGEB'in özellikle ihracat yönelik desteklerinden, yurt dışı yapılanmayla ilgili, yurt dışına açılmayla ilgili, ihracat ve e-ticaretle ilgili altyapısal anlamda KOSGEB'in sağlayabilecekleri başlıklarla ilgili bize bilgilendirmeler yapacak. Sağ olsun vakit ayırdılar bizlere. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sayın Müdürüm, sözü size vermek istiyorum.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Güzel bir organizasyon yapmışsınız. Ben de izliyorum. Türkiye'de hemen hemen bütün ilkleri OSTİM yapıyor aslında. Biz o anlamda da alışığız.
Evet.
Bu bölgede de çalışıyor olmaktan da ben de çok gururluyum, onurluyum.
Biz de çok şanslıyız. Sağ olun.
Çok yoğunuz. Zaman zaman her şeye dahil olamıyoruz ama bölgemizde yapılan şeyler tabii güzel şeyler, katma değer sağlayan şeyler. İşte büyük yüklenici, büyük firmalarla bir 10-15 gün önce bir toplantı daha, etkinlik daha yapmıştık. Tedarikçi toplantısı. Tabii bunlar sahada ciddi anlamda işletmelerimize, sanayicilerimize destek
Karşılık buluyor tabii.
evet, destek olarak geri dönüyor. Ben de birazcık böyle güncel desteklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim mevcutta zaten Ar-Ge, Ürge, teknolojik desteklerimizi firmalarımız, işletmelerimiz defaten hem dinlediler hem bu destek başvurularında bulundukları için bizim şu an yeni güncel olan enerji verimliliği desteğimiz en son haliyle ondan birazcık bahsedeyim. Cuma günü de son olan bir destek.
Tamam.
Ben Ostim'den zaten birkaç firma başvuru yaptı. Sizin de yönlendirmenizle gelen arkadaşları da başvurularını yapmalarını söylemiştim.
Evet.
Karbon emisyonun azaltılmasına yönelik Ar-Ge ve Ürge proje desteğiydi bu. Ayın 17'si saat 23.59'a kadar çağrı şeyde kalacak sistemde. Malumunuz Yeşil Mutabakat'la Paris Anlaşması'yla birlikte ülkemiz gündemine de giren ve önümüzdeki 20-30 yılı kapsayacak olan bu karbon emisyonu, karbon emisyon azaltılmasına yönelik destekler var. Bu desteklerin bakanlık olarak bizim çağrı esaslı projelerimiz var. Ar-Ge, Ürge. Bakanlığımız acil olarak bunu yayınladı mesela. Burada karbon emisyonunu azaltılmasını öngören projelerinizi 2 milyon TL ile destekliyoruz. Bunun 400 bin lirası, 500 bin lirası makine tesisat, 400 bin lirası personel nitelikli eleman desteği, 600 bin lirası geri ödemeli destek makinede yine.
Evet.
Sınai mülkiyet hakları gideri desteği. Burada işte patent, faydalı model, endüstriyel tasarım, tescil gibi giderleri kapsayan 200 bin liralık bir desteğimiz var. Test analiz belgelendirme gideri, yine bu konularda yapılması gereken test analiz giderleri, onlarla ilgili yine 200 bin lira. Bir de diğer giderler var, işte proje danışmanlık desteği. Mesela bir proje yazdıracaksınız. Bununla ilgili bir akademik danışmanlık ya da danışmanlık firmalarından bir destek alabilirsiniz. 30 bin liraya kadar onu destekliyoruz. Konu enerji verimliliği olduğu için kimse bu konuda çok böyle nitelikli bilgiye de sahip değil.
Evet.
Bu konuda da firmalarımızı ben genelde OSTİM Başkanlığı'na yönlendiriyorum. Sizin kurmuş olduğunuz bu enerjiyle ilgili yeşil
Evet.
ilgili birim destek olur diye. Bu desteği sizlerden de alabilirler. Bununla ilgili eğitimlere katılabilirler proje için. 20 bin lira o. Son olarak da projeyi, yapmış oldukları projeyi tanıtım, yani bir fuarda bir yerde sergilemek için 20 bin lira desteğimiz var. Bunun yanında yine yurt dışına da çıkıp bu konularla ilgili bilgi almak, bilgilenmek için de 30 bin liraya yakın yurt dışı seyahat gideri.
Araştırma desteği.
Evet, araştırma desteğimiz var. Bunların bu 2 milyonun %75'i ni destekliyor. Bizim diğer giderlerde personel ve nitelikli eleman desteği dışındaki söylemiş olduğum desteklerin 500 binin %75'ini destekliyoruz aslında. Oranlarımız öyle. Ama personel desteği 400 bin liranın tamamı geri ödemesi olarak destekleniyor bu projede.
Güzel.
Projemiz 17 Haziran son tarih ama bir mazeret varsa bir mazeret göstererek 21 Haziran yine 23.59'a kadar mazereti bildiren arkadaşlarımızdan da işletmelerimizden de destek alacağız. 7 günlük bir kontrol süremiz var. Çok hızlı bir destek. Bu 7 günden sonra varsa düzeltme size göndereceğiz. Yoksa tekrar geri bir üst kurula, yani son KOSGEB'in son kontrolüne göndereceğiz. Son kontrole gönderdikten sonra da proje aynı Ar-Ge projesi gibi kurula girecek. Geçtiğinde de hemen kaç aylıksa
Evet.
bunu destekleyeceğiz. Yine bununla ilgili olarak da Enerji verimliliği, yani bu karbon salınımıydı. Ama işletmelerimizin, fabrikalarımızın enerji tasarrufu ile ilgili, enerji verimliliği ile ilgili de bir desteğimiz var. Şu an hala açık. Orada bir analiz desteği veriyoruz. Bunu bir yetkili firmaya, Ostim'de de sanırım bir yetkili firmamız var. Bunu online KOSGEB sayfasından başvuru yapıyorsunuz. Bizim sayfamızda onaylanmış analiz yapacak olan kurum, kuruluş, işletmeler ya da işte elektrik mühendisleri, enerji sistem mühendisleri gibi yetki belgeli olan arkadaşlar marifetiyle ödemesini KOSGEB'in yapmış olduğu bir ön analiz yapabileceksiniz. Ön analizde de işte vereceğimiz destek analiz yaptıktan sonra raporu çıkarıp 2000 lirayla, sonra bununla ilgili diğer işte buhar kazanları, elektrikli motorlar, diğerleriyle ilgili geniş kapsamlı bir araştırma yapıp raporladığınızda da yine 40 bin liraya kadar ve üstünde de şayet analiz sonucunda fabrikanın ya da sanayicinin önüne konulan rapora göre işte elektrik motorlarının daha verimli çalışmasını sağlayacak sistemleri ya da motorun değişmesi ya da binanın içindeki enerji ve diğer kaynakların etkin kullanımına yönelik yapılacak giderlerde de 400 bin liraya kadar %70'i geri ödemeli, %30'u göre ödemesiz ve faizsiz bir destek modülümüz var. Bu birazcık teknolojik anlamda kendini yenileyememiş, üretim yapan ama kullandığı elektriği önemsemeyen işletmelerimiz var. Ben sahada çok gezdiğim için işletme diyor ki ben burada aylık 200 bin lira kazanıyorum diyor.
Evet.
Elektrik param da diyor 50 bin değil de 100 bin de gelse çok önemli değil. Benim önceliğim o değil. Ben para kazanıyorum diyor. Bizde de aslında bu desteğin amacı enerji verimliliğini disiplin altına almak. Yani ülkemizde şu an sizin kullandığınız Ostim İvedik bölgesinde kullanılan enerjinin bile maliyeti yüksek biliyorsunuz.
Evet.
Ben de biliyorum. Enerji sıkıntısı olduğu dönemde biz bunu yaşadık. Yani paranız olsa da elektrik enerjisi alamıyorsunuz, enerji bulamıyorsunuz. Şimdi bunu ortadan kaldırmak için devlet böyle bir imkan tanımış. O zaman benim fabrikamı evet bir elden geçirip bir sistem mühendisi tarafından gerekli önlemleri alarak elektrik tasarrufu sağlayabiliyorsam aylık 20 bin lira. Biz bu 20 bin lira belki işletme için çok önemli bir para değil ama Bunları üst üste koyduğumuzda inanın bir tane barajımız bunun için çalışıyor.
Doğru.
Yani bedelini ödediğimiz enerjinin aslında bizim kapımıza gelme bedeli daha yüksek. Ve bunun bir maliyeti var. İşte doğalgazdan, kömürden ya da başka şeylerden üretildiği için. Ya biz bu işte, gider kalemlerini disipline etmek, daha verimli hale getirmek için işte GES'ler de biliyorsunuz bu amaçla kuruldu, rüzgar santralleri de.
Evet.
Amaç enerjiye daha az maliyetli, sıfır maliyetli ulaşmak. Zaten fabrikanın eğer burada bir şey olacaksa, kazancı olacaksa ki aylık 20-30 bin liralar bile çok ciddi paralar.
Tabii.
Bunu devlet KOSGEB eliyle size sunuyor. Yani ben bunu gittiğim her fabrikaya söylüyorum. Yaptırsınlar, üşenmesinler. Çünkü burada analiz yapacak kişiyi de biz gönderiyoruz size.
Tabii.
Onun parasını da KOSGEB ödüyor. Sonrasında ki mühendislik, yani o organizasyon yapacak ikinci aşamasında ki enerji etüt giderlerini de KOSGEB karşılıyor. O da karşılıksız. 400 bin liralık şeyde de destekte de %70'i geri ödemeli. %30'u yine hibe. Geri ödemeli de yani bizim desteklerimiz biliyorsunuz geri ödemeli desteklerimiz de faizsiz olduğu için ve süreli olduğu için 30-30 uzun vadeli olduğu için yani hibe gibi bir şey oluyor açıkçası.
Uzun vadeli, evet.
Yani eskiden belki bu birazcık şeydi ama şu an inanın mevcut kurları sayarsak işte en büyük sıkıntımız onlar.
Evet.
Bugünkü TL ile bırakın 3 yıl sonra ödeyeceğiniz tutarı, bugün 50 bin liralık bir fon kullansanız 3 ay sonra 40 bin liraya düştüğünü görüyorsunuz.
Evet. Doğru.
Bunlar tabii düzelecektir inşallah. Yani bunlar bizi de aşan şeyler ama biz madem ki böyle bir destek çıkardık bunun kullanılmasını öngörüyoruz. Burada da yine tekrar üstünden bir geçeyim. Elektrik motorları etüt hizmeti %100 destekleniyor. Bu 4.000 liraya kadar. 1500 lira bunu izleyen şeye ödüyorsunuz. 2500 lira da diğer giderler.
Ekipmana. Evet.
Evet, yani yaklaşık 4.000 lira. Elektrik motorları değişim giderleri de 100 bin liraya kadar sadece bir elektrik motoru değişiminden bahsediyorum. Bunun yine %75'i geri ödemeli. Enerji diğer verimlilik artıcı giderler de bunların hepsini kapsayan. Yani verimlilik artıcı giderlerin içinde buhar, elektrik, doğalgaz, su ve diğer bütün işletmenin içine giren enerjilerin çıktılarının hepsinin düzenleneceği gider 400 bin lira. Bunun içinde elektrikli motorlar da dahil. Ama sadece elektrikli motor üretiyordur. Yani elektrikli motorla bir şey üreten, özellikle gıda ve talaşlı imalatta.
Evet.
Evet, bu motorlar verimli değilse bunlara da 100 bin liraya kadar böyle bir desteğimiz var. Herkesi kullanmaya davet ediyorum. Bizim bununla birlikte yine dördüncüsünü planladığımız mikrokredi desteğimiz var.
Evet.
Biliyorsunuz Endüstri Meslek Lisesi ve Meslek Lisesi, Yüksekokul, üniversite mezunlar için. Onun yine okul tatilleri itibariyle açılma durumu var dördüncü versiyon olarak. Onu takip etmelerini öneriyorum. Çünkü o da ham madde ve diğer malzemeler için kullanılabilecek bir fon, faizsiz o da. 2 yıl ödemesiz, 2 yıl faiz, kişi başı ödenen 100 bin liralar vardı.
Evet.
Bu desteğimiz de yine yakın zamanda. Onu kullananlar vardı. Kullanmayanlar, işte o dönem kaçıranlar ya da mezun olan personel bulamayanlar için önümüzdeki günlerde bunu da planlıyoruz. İnşallah bunu da yayınlayacağız. Diğer bir desteğimiz OSTİM'le de, OSTİM Başkanlığı'yla da konuştuğumuz dijitalleşme ile ilgili bir desteğimiz de KOBİGEL çıkacak yakın zamanda.
Bünyesinde, evet.
Onun içinde de yine belki dijitalleşmenin içinde işte robotik kollar, sensörler ve diğer gider kalemleri. Burada OSTİM Teknik Üniversitesi'nin de yapmış olduğu bir çalışma var. Onu da takip ediyorum ben aslında. Oradaki hocalarımızdan da bu desteği alacağız.
Evet.
Onlar da 40-45'e yakın bir işletmede bu dijitalleşme ile ilgili bir çalışma yaptılar.
Evet, evet.
Bu işletmelerimizi de bu destekten bilgilendirip faydalanmaları konusunda ya da mevcutta da şu an dijitalleşmeyi bekleyen, bu desteği bekleyenler olursa bu desteğimiz de
Yeri gelmişken ben onu da söylemek istiyorum Sayın Müdürüm. Bizim OSTİM İdare binamızda ayrıca dijital dönüşüm ofisimiz var. Çağlar ve Erol'un yöneticisi.
evet biliyorum, Çağlar Bey'le konuştuk. Aslında dijitalleşmede de referans biraz, evet onlar oldu.
Evet. Demiral Hocam'la beraber, evet.
Ben zaten bizim sahadaki en büyük sıkıntılarımızdan biri, biz KOBİ'lere para veriyoruz.
Yani destekle KOBİ'ler bunu bizden alma yetkinliğini aslında sağlayamıyor.
Evet. Geliştiremediler. Evet.
Çünkü bunu geliştirmeye zamanları da yok. Yetkin personelleri de yok çoğu. Ben biliyorum yani.
Evet.
Bunun için herkes bir personel istihdamı yapması lazım.
Maalesef.
Sırf devlet destekleri için bile bir tane personel, o da KOSGEB'den destekle alsınlar ve bu arkadaşımızı desinler ki ya gece gündüz sen devlet destekleriyle ilgili otur çalış.
Tabii.
İnanın onun kazancı çarpı 100 olur işletmeye. Ama bu şeyi de işletmelerin alması lazım kurumsal olarak. Yani evet ya bizim bu konuyla ilgili bir devlet tarafında işlerimizi takip eden bir arkadaşımız olsun diye.
Doğru.
Biz onu bilgilendirirsek daha çabuk öğreniyor. Ama proje esaslı bunlar biliyorsunuz. Bugün veriyorsunuz, yarın öbür gün süresini unutuyor işletme. Çünkü o kadar işin gücün arasında 4 ay sonra bir rapor yazacağını unutuyor. Rapor yazmadığı için geri tahsil yapıyoruz.
Evet.
Yani bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan biri bu. Onun için de Çağlar Beylerin yapmış olduğu sistem bizim aslında bizim işimizi kolaylaştırıyor. Ben şimdi oturacağım Çağlar Bey'e.
Evet.
Diyeceğim ki biz bunu yayınladık ama elinizde kim varsa, size kim müracaat ettiyse bize yönlendirin. Bir toplantı yapalım. Nasıl dijitalleşeceklerse siz öğretiyorsunuz. Üniversite akademik destek oluyor. Ben de parasını ödeyeceğim aslında.
Aynen öyle. Sayın Müdürüm, ben bu konu dışında demin konuştuk.
Bu
Sizi bölmemek adına araya girmedim ama kafama takılan bir şey var. Aslında sizinle istişare etmek istiyorum. Şimdi bu Green Deal dediğimiz bu yeşil mutabakatla ilgili önümüzdeki süreçte biliyorsunuz birkaç yıl içerisinde karbon ayak izlerinin azaltılmasıyla ilgili tüm dünyada bir regülasyona geçildi.
evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde özellikle ihracatçılarımızı, imalatçı ihracatçılarımızı çok zorlayacak bir başlık olduğunu düşünüyorum ben. Bütün öngörüler hep bu yönde, bütün saptamalar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde gümrüklerde, sınır kapılarında karbon ölçümleri belki başlayacak ülke girişlerinde ve yeni bir maliyet kalemi çıkacak bizim ihracatçılarımız için. Yani bir ham madde tedariki gibi, bir işçilik gibi başlı başına bir karbon maliyeti oluşmaya başlayacak.
Evet.
Şimdi bahsettiğiniz demin bir destek modelinden bahsettiniz, yeşil dönüşümle ilgili, karbon emisyon değerlerini düşürmeyle ilgili. Şimdi bu 17 Haziran'da bitiyor ama bunun esas patlama noktası biliyorsunuz bizim insanımız da sonlara doğru işlere reakte olmayı çok sever. O zaman heveslenirler. Mesela 2024-25 gibi bu çok artık zirve yapacak bir iş.
Biz bu desteği belki tekrarlayacağız.
Dolayısıyla
Süresi uzayabilir.
tabii
Yani şöyle aslında biz bir
uzun dönemde daha büyük bütçelerle daha kapsamlı hale getirilmesi gerektiği kanısındayım ben.
tabii size kesinlikle katılıyorum. Aslında biz bu karbon hikayesini KOSGEB olarak, Sanayi Teknoloji Bakanlığı olarak daha öncesinden bu destekleri modülledik. Yani o gün açıklandı diye değil.
Evet.
Bunların bir altyapısı var. Biz zaten sahada da bunu hep söylüyoruz. Özellikle ihracat yapan firmaların önünde bu bir risk teşkil edecek.
Ciddi bir maliyet kalemi olacak artık tabii.
Çünkü ya şöyle, ben yurt dışından Alman KfW Bank temsilcileriyle oturduk. Onlarda bile şöyle bir şey var. Yani bir ihracat yaparken artık önünüze şeyler gelecek. İşte o karbon ayak izi ölçümleri belli bir sınırda olmayan malınızı ihraç edemeyeceksiniz.
Tabii. Evet.
Bu bir yaptırımla aslında geliyor. Biz de istiyoruz ki şimdi bizim aslına bakarsanız bu 2 milyonluk desteğimiz karbon salınımını engelleyen desteğimiz büyük bir destek. Bu aslında bir proje desteği.
Evet.
Ama bunun altında vermiş olduğumuz mesela enerji verimliliği ile ilgili desteklerimiz var ya, motorların, işte elektrikli motorların değişimi, yine bu aslına bakarsanız buradaki bu işte aslında bu şu an gündemde.
Akuple. Çok uzak değil birbirine tabii.
Şu an işletmelere bu lazım. İşletme kendi durumunu zaten bilmiyor.
Evet.
Önüne muhasebecisi her ay elektriği ödüyor, suyu ödüyor, işte diğer giderleri ödüyor.
Evet.
Ama işletme şunu bilmiyor. Belki de bir önceki aya göre fabrikası daha iki kat elektrik kullanıyor. Giderleri arttı ama işletme körlüğü oluştuğu için işletme bu giderlere bakmıyor. Personel gideri bir, ham madde gideri iki olarak bakıyor.
Evet.
Şimdi biz bunu birkaç modül yerde yapıp örnek, ya bir önceki ay faturam benim atıyorum 100 bin liraydı toplam. Bunu gerçekleştirdim. Bu iyileştirmeleri yaptım. Bir sonraki ay 70 bin liraya düştü değil mi fatura? 30 bin lira gibi bir burada şey var, katma değer var.
Tabii.
Şimdi bu 30 bin çok önemli değil. Aslında burada bir israf var. Enerji konusunda israf var. Amaç, devletimizin amacı bu israfı engellemek. Yani siz gelir düzeyiniz ne olursa olsun evinizde 3 ekmek alıyorsunuz. 5 ekmek de alabilirsiniz. Ya bunun size hiçbir zararı yok, değil mi?
Tabii.
Yani evde yedek, ama ertesi gün ne yapıyorsunuz? Ya çöpe atıyorsunuz ya başka bir şey. Aynı süreç enerjide de yaşanıyor. Bu bizim çıkardığımız destek küçük gibi görünse bile, yani bu 4.000 lira belki fabrika için bir şey değil, çünkü ben ödüyorum zaten. Fabrika sadece KOSGEB.gov.tr'ye girip oradan bir Firma çağırıyor. Diyor ki gelin benim şeyimi ölçün.
Tespit yapın.
Tabii etüt yapın. 4000 lira ben firmaya ödüyorum. Yani size ödüyorum. Siz de adama ödüyorsunuz. Bunda bir sizin cebinizden çıkan bir şey yok. Yani kendi evinizi, kendi iş yerinizi denetletiyorsunuz. Bunu yapmanız lazım. İkinci aşamada da zaten işte bunun içinde bir elektrik motoru varsa 100 bin liralık bir destek var. 75 binini ben ödüyorum. Yani burada da sizin cebinizden çıkan bir şey yok. Diğer büyük etüt, yani bütün verimlilik artırıcı giderler işte burada şeye giriyor. Bahsettiğimiz aslında Cuma günü sonlanacak ama o karbon ayak izi.
Evet.
Burada karbon da var. Yani verimlilik artırıcı enerji etüt hizmet desteğinin içinde baca gazları, işte elektrik, su, doğalgaz, buhar, yani ne gelirse fabrikanın içinde kullanılan nakil hatları bile eğer işte çok uzun bir mesafede bir hat elektrikli ray sistemi çalıştırıyorsanız belki size diyecek ya bunu buraya yanlış konumlandırmışsınız. Bu sistemi buraya koyun. Aylık 50 bin liranın içinde 5 bin lira elektriğiniz bu ray sistemi. Yani neden bunu düşünemeyebilirsiniz siz. Çünkü fabrikalarda bunlar sonradan entegre ediliyor sisteme.
Tabii.
Halbuki o depoyu ray taşıyacağınız yere koyarsanız konu biter. Dolayısıyla da böyle bir etüt yapıp bunun içinde karbonu da ölçüp, evet burada da 400 bin lira. Ne olur? Bacanızdan çıkan karbonu ya da buharı alıp onu buhara çevirip enerjiyi ısıya çevirip onu enerjiye çevirecek sistemleri de kuruyoruz. Burada da birazcık işletme burada katma değeri yüksek bir şey yapıyor. Sonuç itibariyle de yine orada da 270 bin lira gibi bir rakamı faizsiz veriyoruz. 280 bin, 120 bini de hibe olarak veriyoruz. Bu en sonki giderimiz yine karbon salınımı ile ilgili aslında.
Evet.
Elektrik motorları bir derece ama karbonu direkt enerji etüt hizmet desteği ki orada da yetkin insanlar geliyor. Orada da 30 bin liraya kadar veriyoruz. Bu da gelecek firma 3 gün 5 gün orada fabrikayı komple yerle bir edip bütün her şeyi gözden geçiriyor.
Elden geçiyor. Tabii.
Yani bunları yaptırsınlar çünkü önümüzdeki dönem ihracat yapan firmalar önlerine gelecek.
Evet.
Bir zaman takvimi de konulacak. Bununla ilgili ne piyasada yeterli hizmet sağlayıcı var, onu söyleyeyim.
Evet.
Ne de bununla ilgili fazla elimizde yetkin personel var.
Maalesef.
Yarın sıkıştığınızda inanın bu sefer yine döneceksiniz. Yetkin olmayan, bilgisi olmayan insanlar karşınıza çıkacak.
Dolayısıyla da bunu şey yaparsa, firmalarımız buna dikkat ederse sevinirim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm, kıymetli katkılarınız için, bize vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Umarım katılımcılarımız sizleri duymuştur. Siz zaten bütün basın yayın organlarında, sosyal mecralarda ben sizi yakından takip ediyorum. Bütün desteklerinizi, bütün imkanlarınızı sürekli ilan ediyorsunuz. Hep firmaların yanındasınız ve gördüğüm kadarıyla siz birey olarak da fazlasıyla sahanın içerisinde yer almaya gayret gösteren bir müdürsünüz. O da bizim için çok kıymetli.
Ya bizim işimiz sahayla aslında Günday Bey.
Bizler, evet, evet, aynen öyle.
Ben şöyle bundan zevk de duyuyorum açıkçası.
Evet,
Çünkü sanayiciyi kendi yerinde gördüğünüzde bakış açısı da düşünce yapınızda her şeyiniz değişebiliyor.
muhakkak.
Yani buralarda oturarak ben sizin sahadaki ya da siz orada oturarak sizin bir üyenizin hangi koşullarda nasıl ayakta durmaya çalıştığını anlama şansınız yok.
Tabii.
Ben kendi uzmanlarıma da söylüyorum.
Yok.
Onları da sahaya çıkarıyorum. Diyorum ki gidin orada görün hangi koşullarda işveren personel çalıştırıyor. Bunun parasını nasıl ödüyor? Hangi şartlarda oturup kalkıyorlar? Bunu görürseniz buraya geldiğinizde o kişinin işini daha çok önemsersiniz diye eğitim ve telkinlerde de bulunuyoruz. Sağ olsun benim çalışma arkadaşlarım da bu konuda gayet duyarlılar. Ama bizim de zaman zaman telefonlara ya da bir maile işte başka bir şey dönemediğimiz, dönmediğimiz dönemler de oluyor.
Evet.
Orada kırgınlıklar da oluyor. Bize de yansıyor açıkçası. Ama bizim kapımız
Hep açık.
hep açık. Randevuya ya da başka bir şeye gerek yok.
Evet.
Buraya geldiğinizde benim yanımda 3 tane uzmanım var zaten. 3 uzmanla birlikte çalışıyorum. Burası her zaman burada bir kişi oluyor. Dolayısıyla da geri kalma şansı da yok. Elimizden gelen desteği de en verimli şekilde verme şeyini sağlarız işletmelerimize.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli müdürüm, değerli katkılarınız için.
Rica ederim.
Bizler de OSTİM olarak her zaman hem kurumlarımızı böyle canla başla çalışan, destek veren kurumların yanındayız. Hem sık sık program ve etkinliklerimizde yer vererek bu imkanların daha fazla kitleye ulaşması için elimizden gelen desteği veriyoruz. Önümüzdeki süreçte de bu yakın işbirliğimiz devam edecek inşallah.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum katkılarınız için, vakit ayırdınız.
Rica ederim. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet kıymetli katılımcılarımız, bugünkü etkinliklerimizi de sanal fuar etkinliklerimizin de sonuna geldik. Fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. Standlarımızı gezebilirsiniz. İkili işbirliği ve ticaretinizi geliştirecek bütün olanaklar standlarımızda, fuar alanımızda, Expo OSTİM'de sizleri bekliyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.